Merhaba futbol severler. Bu akşam nefesler tutulacak, çünkü UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde Inter ile PSG, Bayern Münih'in efsanevi Allianz Arena'sında saat 22.00'de dev bir mücadele için karşı karşıya geliyor. Türk futbolseverlerin gözü kulağı ise Inter'ın yıldızı, A milli takımımızın kaptanı Hakan Çalhanoğlu'nda olacak. Hakan'ın bu tarihi maçta ilk 11'de sahaya çıkması bekleniyor ve tüm Türkiye onun için kenetlenmiş durumda. Ama durun, maç öncesi öyle bir olay oldu ki, sosyal medya adeta çalkalanıyor. İspanyol devi MARCA'da yayınlanan bir makale, manşetleriyle gündemi sarstı, Arda Güler'in gölgesi. Evet, yanlış duymadınız. Makale, Türk futbolcuların Şampiyonlar Ligi'nde henüz kupa kaldıramamış olmasına vurgu yapıyor ve Hakan Çalhanoğlu'nun bu laneti kırmak için sahneye çıktığını söylüyor. Gelin, detaylara birlikte bakalım. MARCA'nın yazısına göre, Hakan Çalhanoğlu, Türk futbol tarihinin en büyük lanetlerinden birini kırmak için ikinci kez sahne alıyor. Şimdiye kadar 52 farklı ülkeden tam 617 oyuncu Avrupa Kupası finallerinde forma giydi ama sadece 4 Türk oyuncu bu şansı yakaladı: Yıldıray Baştürk 2002'de Leverkusen'le, Hamit Altıntop 2010'da Bayern Münih'le, Nuri Şahin 2013'te Dortmund'la ve Hakan Çalhanoğlu 2023'te Inter'le. Geçen sezon, Arda Güler'in Real Madrid'le Wembley'de Dortmund'u 2-0 yendiği finalde bu talihsizliği bitirme umudu vardı. Ama ne yazık ki, Carlo Ancelotti, Arda'yı kenarda tuttu. Dortmund'un Türk yıldızı Salih Özcan da sahaya adım atamadı. Hakan Çalhanoğlu ise 2023'te İstanbul'daki finalde Manchester City karşısında 84 dakika mücadele etti ama Inter 1-0'lık yenilgiden kurtulamadı. Eski Karlsruher, Hamburg, Bayer Leverkusen ve AC Milan yıldızı, şimdi Inter'ın orta sahadaki maestrosu olarak Münih'te bir kez daha tarih yazmaya çalışacak. Peki, Hakan bu akşam Türk futbolunun makus talihini değiştirebilecek mi? Yoksa bu lanet devam mı edecek? Sizce maçın kaderini neler belirleyecek? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın, bu heyecanı birlikte yaşayalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın, çünkü futbolun nabzını tutmaya devam ediyoruz. Hadi, şimdi gözler Allianz Arena'da.